Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Başkanı Mehmet Erdem, Ankara'da yaşanan terör saldırısını kınadı.
Öncelikle tabii her türlü terörü daha önce de lanetlediğimiz gibi yine bunu yapanları da lanetliyoruz. Allah Kahhar ismiyle onları kahır perişan etsin. Suçsuz, günahsız insanlara hedef alan bu tür terör olayları kınamamak, lanetlememek mümkün değil. Biz yine lanetliyoruz. Ankara'nın göbeğinde bu üçüncü olay. Birincisi biliyorsunuz 2015 Ekim ayında otogarın önündeki bir sivil toplum kuruluşları yapmış olduğu bir toplantıda iki defa üst üste patlayan bombalarla yüzün üzerinde insanımız rahmetli olmuştu.
İl binasında basın mensuplarına açıklama yapan Erdem, yaşanan saldırıda hayatını kaybedenlere başsağlığı dilerken terörün dili, ırkı, cinsiyeti yoktur dedi.
Dün de Kızılay'ın göbeğinde insan ve araç trafiğin çok yoğun olduğu bir bölge. Saat de aynı şekilde zaten seçilmiş saat. Bir sevindirici tarafı var ki pazar günü o saatlerde de yoğun olur da, yani o saatlerde orada kaç yerde resmi kurumlar var. Bu resmi kurumların hem güvenliği açısından oradaki polis gücünün bulundurması, hem resmi kurumların dağılım esnasında yapılması da belki daha fazla kayıp da verebilirdi. Allah bunlara rahmet eylesin diyorum. Tabii bu tür olaylar partiler üstü olaylardır. Burada hiçbir zaman particilik yapılmaz. Milletin birlik beraberliği, bütünlüğü önemlidir. Bu da Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi bu millet bu terör lanetinden mutlaka bir gün kurtulacaktır. Buna diz çöktüreceğiz inşallah. Onlar bize diz çöktürmeye çalışıyorlar ama inşallah bu millet onlara diz çöktürecektir. Bunlara yardımcılık yapan, yataklık yapanlar Allah kahretsin. Suçsuz, günahsız insanlarımız heba oluyor. Efendim aracın plakası daha önce belliymiş de, efendim araçlar belliymiş de gibi şeyler söyleniyor yorumcular tarafından. Yani bu tür şeylerde meydan vermemek için hükümetin de çok dikkatli olması gerekir.